Vekillerini sataşmadan veya başka şeyden söz isterse duymadığım için vermeyeceğim. Buyurun Sayın Bakan.
Sizin az buçuk haysiyetiniz olsa şu siviller için bir gün başsağlığı dilerdiniz. Haysiyetsizler, haysiyetsizler, haysiyetsizler. Az buçuk. Bu çocukların hesabını vereceksiniz. Bu çocukların hesabını vereceksiniz. Terörist onlar. Bu çocukların hesabını vereceksiniz. Bunlar emekçi. Hiç utanmıyorsunuz değil mi? İşçi bunlar, işçi. Alın teriyle para kazanmak isteyenler. PKK'nın kölesi olmuşsunuz. Sayın Engin Altay. Sayın Engin Altay. Biraz önce burada bir cümle ettiniz. Dediniz ki siz HDP'yi kriminalize etmeyin.
Sayın milletvekilleri duyamıyorum, duyamıyorum.
HDP'yi biz kriminalize etmiyoruz. Etmeyiz de zaten. HDP'yi kim kriminalize ediyor biliyor musunuz? Lütfen bazen üstü örtülü açık beraber olduğunuz HDP'yi korumak için böyle bir söz söylemeyin. HDP'yi kriminalize eden PKK terör örgütünün kendisidir, kendisidir, kendisidir.
Sayın Beştaş. Sayın Bakan sözlerinizi tamamlayın. Açalım.
Hesabını vermek durumundasınız. Sayın milletvekilleri, bunların içerisinde Kürt de var, bunların içerisinde Alevi de var. Bunların içerisinde bizim insanlarımız var.
Kapatıyorum. Duyamıyorum.
Size bir şey söyleyeceğim.
Duyamıyorum.
İstismar edemeyeceksiniz.
Duyamıyorum.
Kürtler de, Aleviler de bu ülkenin çimentosudur, çimentosudur, çimentosudur.
Duyamıyorum.
Hanımefendi, hanımefendi, bunların kim olduğunu biliyor musunuz? Sen bu resimlere bak. Çocuk terörist bunlar, çocuk. Çocuk terörist. Bunların kim olduğunu biliyor musunuz? Çocuk terörist bunlar, çocuk. Bunların kim olduğunu biliyor musunuz? Bunların kim olduğunu biliyor musunuz? Bunlar sizin burada PKK'nın sözcülüğünü yaptığınız terör örgütünün annelerini, evlatlarını, çocuklarını kaçırıp ellerine silah verdikleri çocuk terörist. Şunu görüyor musunuz? Çocuk terörist. 14 yaşında, 15 yaşında bunlar. Bunları görüyor musunuz? Kız bunlar, kız. Hanımefendi, yalandan İslam'dan bahsediyorsun. Yalandan Müslümanlıktan bahsediyorsun.
Şu size değil. Bu kime biliyor musunuz? Bu da PYD. Bakın YPG yazıyor burada. Burada da o terörist elebaşı, hain adam Apo'nun resmi var. Bakın YPG, bunu sizin gözünüze sokmuyorum. PYD ile PKK ayrı diyen Amerika ile Avrupa'nın gözüne girsin bu resim. Gözüne girsin. Peki
Tamamlayın sözlerinizi.
bu Diyarbakır annesi Ayşegül Biçer'in evini yakmak için talimat veren PKK'nın yaptığı herzedir herze. Yazıklar olsun be. Evladını aldığınız yetmedi. Evini yakıp canlı canlı diri diri toprağa gömeceksiniz. Size yazıklar olsun.
Sayın milletvekilleri, hiçbir şey duyamıyorum. Duyana kadar devam edeceğim.
Kimse kusura bakmasın.
Ne yapayım? Buyurun.
Biz yaptığımız işin, verdiğimiz kararın, ortaya koyduğumuz mücadelenin doğru olup olmadığını anlamak için millete bakarız, eldeki sonuçlara bakarız. AK Parti hükümetleri 18 yıldır Doğu ve Güneydoğu'da, Anadolu'da umutsuzluğu sildi. İstismarı yere serdi. Annelerin, çocukların hayalleriyle, babaların onurlarıyla buluşturdu. Bak beni kızdırmayın. PKK terör örgütü. Bak beni kızdırmayın. Köylere gitti, kocalarını evden çıkardı, kadınlara tecavüz etti. Alçaklar! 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 Bak beni konuşturmayın. Bak beni konuşturmayın. Hastaneler, yollar, üniversiteler, spor sahaları, salonlar, okullar, anaokulları, bilgisayar kodlama sınıfları, gençlik merkezleri, kütüphaneler, organize sanayi siteleri, kadın merkezleri, kayak merkezleri yaptı. Merak eden gitsin baksın. Komisyonda anlatmıştım Hakkari'yi. Gidin bakın. Karslar Hanlar geçidinde 2300 metre rakımda duble yol var. Binali abi Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla beraber yaptı. Ağrı'da tekstil atölyeleri, ayakkabı fabrikaları var. Hakkari'de neler var anlatayım mı? Sadece 2 yılda yapılan.
Tamamlayın sözlerinizi Sayın Bakan.
Hakkari eskiden uzaklığın simgesiydi. Bugün Hakkari'miz festivaller şehri oldu. Kar Festivali, Çukurca'da Foto Safari, Ters Lale Festivali, Doğa Sporları Festivali, rafting yarışmaları Hakkari'de yapıldı. Bir yılda Hakkari'de 21 kilometre, Yüksekova'da sadece belediyeler 32 kilometre asfalt yol yaptı. Hakkari genelinde 2 yılda 25 okul tamamlandı. Organize sanayi bölgesinde adımları atıldı.
Musluklardan suyunu akıtamadınız. 24 saat akıtıyoruz şimdi, 24 saat. Üstüne Hakkari'ye bir de doğalgaz getirdik. 6000 konut abone oldu. İsviçre örneğini verdim ama Hakkari'nin pistini 3500 metreye çıkardık. Şimdi de Allah'a şükür 5 yıldızlı otel yapıyoruz Hakkari'ye, 5 yıldızlı. Hakkari'de anjiyo merkezi açıldı. Yüksekova'da bakanımız yaptı. 3200 TOKİ konutu. Derecik ve Yüksekova'da yine hastaneler bitiyor inşallah. Ve yine ifade edeyim. Üniversitenin birinci etabı bitti.
Grup başkan vekillerinin.
İkinci etabının %80'i tamamlandı. Ve yine Spor Bakanımız 5 milyon para ayırdı ve yüzme havuzları, kapalı spor salonları yapılıyor.
Sayın milletvekilleri, duyamıyorum hiçbir şey, duyamıyorum.
Ve yine Yüksekova'ya, Şemdinli'ye yeni kaymakamlık binası yapılacak. Derecik'te temellerini attık. Oh!
Sayın süreniz bitti.
Paralar PKK'ya gitmiyor, millete gidiyor.
Tamamlamanız için son bir dakika vereceğim.
Oh!
Son bir dakika açıyoruz.
Oh! Not alın, not. Not alın. Kayyumdan aldığımız belediyeler, 600 belediye başkanları, 73 belediye başkanı 694 yıl 1010 ay hapis cezası aldı.
Başardık, başarıyoruz. Türkiye içerisinde sizi kurtarıyorum, sizi. Bu memleket sizi kurtarıyoruz artık. Göndermiyoruz artık, göndermiyoruz artık.
Bu dosya kapak olsun.
Sayın Bakan, süreniz bitti. Tamamlamanız için son bir dakika vereceğim. Son bir dakika açıyoruz, son açışım. Buyurun selamlayın Sayın Bakan.
Bizim yaptığımız sadece terörle mücadele değildir. Bu aslında emperyalizmin bütün kollarıyla mücadeledir. Bu bir kalkınma mücadelesidir. Bu mücadeleyi gelişigüzel yapmadık. Bu mücadelede üç sac ayağımız var. Birisi halkın huzur ve mutluluğu. İkincisi yatırım, refah ve kalkınma. Üçüncüsü de orada yaşayan insanlara güvenilir ve gelecek duygusudur. Bu felsefe küresel güçler ve Batı tarafından defalarca her türlü araçlar ve örgütlerle PKK, PYD, FETÖ, DAEŞ, DHKPC gibi maşalarla hedef alındı ama hiçbir sonuç alamadılar. Onların saldırılarına karşı milletin desteği, devletin gücü, inancımız ve siyasi kararlılıkla mücadele ettik. Allah'ın izniyle başardık, başarıyoruz. Türkiye içerisinde sizi kurtarıyorum, sizi. Bu memleket sizi kurtarıyor. Tayyip Erdoğan sizi kurtarıyor. 320, 320, 320 teröriste indi. Ve örgüte katılım 2014 yılında 5558 iken Allah'a şükür bugün 52'ye indi. Çocuklarımızı daha göndermiyoruz artık. Göndermiyoruz artık, göndermiyoruz artık.